Ne istiyorsun?
Ben dedim ki
Kekelemeyi kes artık. Sana basit bir soru sordum. Benden ne istiyorsun?
yemek. Akşam yemeği. Yemek yemekten bahsediyorum. Yemek yemek istiyorum. İstersen yemek yiyelim, olur mu? Tamam mı? Evet. Ha? Evet. <laughs>
Tamam.
Sen ileride bunları konuşmak istersen ofisime gel. Yoksa ikimizi de harcar.
Peki, tamam.
Baba şunu yaptı, baba bunu yaptı. Kimse babanın yaşadıklarına bakmıyor. Neden kızı 7 yıl önce doğduğunda onu kollarına bile alamadığından bahsetmiyor. Onun minik ellerine hiç dokunamadım. Konuşmayı öğretemedim. Onunla olamadım.
Geçen sefer davada elimiz çok güçlüydü. Ama içindeki baba çocuğu söz konusu olunca uyandı. Bayağı da acılıydı. Bir kızı olduğu ondan saklanmış bir baba. Bundan dolayı hakimin bile sempatisini kazandı.
Rishi duygularını kullanarak insanları ikna etmeyi çok iyi bilir. Her şeyi biliyorum ama hala bugün bile bunları söylediğinde içim cız etti. Ne kadar da duygusal bir aptalım. Ah Tanrım.
Ne oldu?
Hiç.
Bir şeyler saklıyorsun. Sorun nedir?
Konu şu Abhishek, bu dava görülmeden önce hızlıca kazanacağız. Hakim velayeti bize verir sandık ama bugün duruşmada olanlardan sonra Bay Batra gibi büyük bir avukat bile korktu. Yarın yine duruşmaya gideceğiz ve eğer yine böyle bir şey olursa ne yapacağız?
Merak etme, bir şey olmayacak.
Bu mümkün değil. Rishi çok inatçıdır ve biliyorum ki eğer bak o istediğini elde etmek için her şeyi yapacaktır.
Eğer Rishi Singh Bedi inatçıysa ben ondan da inatçıyım. Eğer bizi böyle rahatsız etmeye devam ederse var ya, onu öldüre...
Sen ne saçmalıyorsun yine?
Yine mi? Sürekli canını sıkıyor, sonra gelmiş kimse ona dokunmasın istiyorsun.
Hadi git artık. Rohit seni bekliyordur.
Gerçekten anlayamıyorum Tanuca.
Ben de hiçbir şey anlayamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum.
Au! Yara bandı.
Gitmemişsin. Bir şey mi unuttum?
Yok yok, bir şey unutmadım. Agarwal'ın alıntısını okudun mu? Anlaşmayı sonlandıracağım da artık.
Henüz hiçbir şey okumadım. Hadi o zaman içeri girip okuyalım. Dosya orada duruyor. Bir anlaşma yapabilir mi bakalım? Hadi.
Peki, tamam.
Kim var orada?
Ben Netra.
Sen. Gel.
Siz bir şey söylüyordunuz. Bana bir şey ima ediyordunuz.
Nasıl yani? Ne söylemişim?
Siz dediniz ki...
Sizin sakladığınız bir şey olduğunu söylemiştim. Kaç yıllık tecrübem olduğunu da söyledim. Doğruyu ve yanlışı simadan bile anlarım ben. Rishi'nin hayatını mahveden tek bir yalan var. Yanlış yaptın. Rishi'nin Natasha ve Tanuca'yı aynı şekilde sevdiğini gördüm. Hayatının 7 senesi ne olduğundan bile bir haber yaşanmış. Ve Tanuca'nın bildiklerinden, daha doğrusu Tanuca'ya gösterilenden daha fazlası. Eğer bir yargıç olmasaydım bunu tek tek herkese ifşa ederdim. Ben de bir insanım. Ben de Rishi'nin gözlerinde çektiği o acıyı gördüm. Bir tek Tanuca'yı sevmiş. Bu arada tanık kürsüsünde Rishi'yi çok sevdiğini söylemiştin değil mi? Öyle değil mi? Eğer onu gerçekten seviyorsan hemen git ve herkese doğruyu söyle. Bu yalan perdesini kaldır artık. Hı? Hadi git ve söyle. Herkese. Eğer sen gerçeği açıklarsan herkesin içi rahat eder. Git.
Kapı açık ama kimse yok.
Rishi?
Natasha'nın ayıcığı sende mi kalmış?
Natasha'mın değerli ayısı. Onu arabada unutmuş olmalı. Yani ayıcığı olmadan uyuyamadığını biliyorum. Bay yakışıklısı onu çok...
İyi, sağ ol. Teşekkür ederiz.
Bırak ben vereyim.
Gidebilirsin.
Dur bekle. Bir dakika. Dur bir. Senin elin kesilmiş. Kanıyor, pansuman yapmalıyız.
Bu sahte endişe neden? Git buradan lütfen.
Tanuca.
Bırak elimi.
Tanuca. Benimle geleceksin.
Rishi, Rishi elimi bırak. Rishi nereye götürüyorsun? Bırak elimi.
Ahmak. Gel buraya. Çocuk musun sen? Ha? Elini nasıl kestin? Tanuca sen... Ha? Merak etme, iyi olacaksın. İlk yardım çantası nerede? Tanuca, ilk yardım çantası nerede? Ne inatçısın. Söylemeyecek misin? Seni hastaneye götüreceğim o zaman.
Beni nasıl hastaneye götüreceksin?
Niye götürmeyeyim? Götüreceğim işte.
Öyle mi? Bekle, kocamı çağıracağım.
Bir dakika sen dur, ben çağırırım. Abişek.
Sen kafayı mı yedin? Bir şeyi buraya mı çağıracaksın? Ne sanıyorsun he? Buraya gelirse seni takdir mi edecek? Senden nefret ediyor. Onun karısıyla uğraşıyorsun. O seni hapse attıracak. Sonra... Ondan sonra ne yapacaksın?
Geri çekil.
Affedersin.
Geri çekil yoksa ben seni öpeceğim. <laughs> Seni gerçekten öpeceğimi mi sandın? Sonra şu kocan Abişek'e ne dersin? Aa, Rishi beni öptü. Her neyse, ilk yardım çantası nerede? Elin kötü kanıyor. Hadi.
Kendim hallederim.
Halledebilecek olsaydın hallederdin. Senin sorunun ne? Etrafta böyle gezme.
Peki ya sen? Sen de yara açıyorsun.
Bir şey de becer. Ver. Biraz acıyacak. Bitiyor. Tamam. İyi olacak. İşte şöyle kesiyorum ve bitti. Evet. Bitti. Ne? Pansuman bitti. Tamam. Bir öpücük alırım.
Ne? Aklını mı kaçırdın? Saçmalama.
İşte bu. Sırf şu aşkın ateşini görmek içindi hepsi. Gerçekten.
Bitti mi? Git artık.
Ama öpücük bir kere ya.
Git buradan. Git diyorum.
Hak ettim ama.
Git diyorum yoksa fena olacak.
Ama sana bir ya.
Git hadi lütfen git buradan.
Tanuca ama sadece bir öpücük.
Gidiyorsun buradan. Git diyorum.
Tanuca? Neler oluyor burada? Hayalet görmüş gibi niye suratıma kapatıyorsun?
Aa, yok yok. Çok uykum vardı da yatağa geçiyordum.
Uykun mu var? Sen bu kadar erken yatmazsın ki.
Aa, yok ben bugün çok yoruldum. Biraz uzanayım dinlenirim demiştim de.
İyi peki tamam, sen git dinlen. Bu arada Rohit burada kalmak istiyor. Boks maçı.
Aa, tamam, sorun yok. Burada kalabilir. Kesinlikle kalabilir. Sorun yok.
<laughs> Tamam o zaman kalıyor. Tamam, ben çok acıktım. Yiyecek bir şeyler yapsana bana, olur mu? Ha?
Tabii ben bir şeyler hazırlayacağım.
Yemek. Tamam.
2 dakikaya orada olurum.
<laughs> Tamam. Yemek yapacaksın değil mi?
2 dakika sonra geleceğim.
Hadi ama ben tamam.
Tamam hadi. Hadi.
Dur. Suratıma kapattı. <sighs> Neyse.
Uf. Sen aklını mı kaçırdın? Tam burada duruyor, sense kapıyı gözetliyorsun. Ne yapıyorsun?
Sinirlisin, kocan da sinirli, güzel bir örnek. Senin uykun var, onun da karnı aç. Bunu nereden buldun söyler misin? Ve bir şey daha soracağım. Sana karısı gibi mi davranıyor, bakıcı mı? Ha? Seninle konuşma şekline bak. Odun.
Orada dur. Kocam hakkında tek kelime etme. Onu olduğu gibi seviyorum, tamam mı?
Haklısın. Benim anlamadığımsa nereden, nasıl, niçin bulduğun onu.
Tanuca.
Gidip konuşacağım.
Dur, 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 dur.
Bırak konuşayım.
Dur yapma.
Niye burada kalayım?
Lütfen burada kal.
Gidip konuşmak istiyorum onunla.
Lütfen dinle beni. Bak buradan ayrılma. Sakın bir yere gitme. Eğer gelirsen
Ne? Öpecek misin? Öp bakayım.
sakın buradan ayrılma. Geri geleceğim. Bak lütfen böyle bir şey yapma.
<laughs> Gitme.
Odadan ayrılma. Hemen geliyorum.
Şu işe bak.
Evet.
Oo, çok iyiydi.
Oo. Evet Rohit, şu harekete bak be.
Ha?
<laughs> Devam et işte böyle. Hadi hadi, harikasın, evet.
Oo, işte böyle.
<laughs> Oh, ne yumruktu.
Oo!
<laughs> Evet işte böyle.
Aa, mısır.
Ya mısırı boş verdi. Gel maçı izle. Hadi al mısırı. Bu
Hadi.
Aa, yok yok ben yemeyeceğim.
çok iyi.
Sen maça bak, benim işim var. Gidip bitireyim.
Tamam git hadi. Al mısırı ye hadi. Oh, ne yumruktu be. <laughs> Çok iyiydi, harika. <laughs> Çak bakalım ne işte böyle.
Tokadı yiyeceksin. Ne saklıyorsun orada? Daha var mı?
Yok.
Biraz mısır ye. Ne gülüyorsun be? Komik mi?
Yüzüne bak. Tanuca'yı yenemezsin. Onu çok seviyorsun, öyle değil mi?
Tabii ki onu çok seviyorum. Ha? Biraz daha gülersen seni öldüreceğim. Bu mısırla. Boks maçını görüyor musun? Ha? Seni döverim. Böyle.
Bu Tanuca'ya 7 yıl önce verdiğimin aynı. Bugüne kadar saklamış. Bu beni hala sevdiği anlamına gelir. Yoksa o restoranda da beni sevdiğini mi söylemişti? Öyleyse neden yüzüme söylemiyor?
Sen gidemezsin.
Bugün söylediğin en güzel şey. Tamam, kalayım öyleyse. Şöyle yapalım, kanepede uyuyabilirim. Beni zaten kanepede yatıra yatıra alıştırdın. Olmaz mı? Aa, tamam. Yatak daha rahat. Yatak iyidir.
Aklını mı kaçırdın? Mahkemelik olduğumuzu unuttun mu yoksa?
Evet, mahkemelik olduk ama burası ev. Evde kavga etmemize gerek yok. Otur bakayım.
Sen git, hemen git. Evine git.
Kafayı mı yedin? Az önce kalmamı istiyordun, şimdi de gitmemi istiyorsun. Kafan ne karışık senin.
Çünkü karşımda durdukça aklımı karıştırıyorsun. Giriş kapısından gitme, tamam mı? Pencereden atla. Hadi evine git.
Tanuca pencere.
Evet, buradan git. Aşağı atlayıp evine git. Hadi.
Tanuca çok yüksek. Eğer düşersen tüm kemiklerim kırılır. Sonra benimle uğraşmak zorunda kalırsın. Bak sonra başına kalırım.
Yeterince ilaç var. Merak etme. Lütfen git buradan.
Ama kemiklerim kırılacak.
Git buradan.
Ya dinle beni lütfen.
Gider misin? Hadi gider misin? Lütfen korkutma beni.
Tamam gidiyorum. Ama Tanuca iyi düşün.
Bak gerçekten korkutuyorsun.
Özür dilerim.
Sana git dedim.
Belki fikrin değişir diye ama Tanuca eğer düşersem kemiklerim kırılacak.
Hayır, fikrimi değiştirmiyorum. Git.
Eğer bacağımı kırarsam bir sürü sorun çıkacak. Eğer sorun çıkarsa seni suçlayacaklar. Bir sürü uğraşacaksın.
Rishi lütfen git.
Tamam gidiyorum. Tamam Tanuca bura çok yüksek.
Bir şey olmayacak. Numara yapma.
Ama yüksek Tanuca lütfen.
Rishi başım derde girecek.
Lütfen dinle beni.
Git artık.
Tamam bak gidiyorum. Tamam.
Lütfen git diyorum.
Tamam.
Rishi git diyorum.
Gidiyorum.
Git.
Tamam Tanuca bak gidiyorum ama...
Git.
Ta.
Keşke şu perdeler hep düşse. Şimdi
Hadi hadi hadi. Sen artık gider misin?
emin misin? Fikrin değişir sanmıştım.
Fikrimi falan değiştirmedim. Git diyorum.
Tanuca ama...
Sana git dedim.
Tamam tamam, gidiyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.